Balıkesir'in Edremit ilçesinde, bindiği dolmuşta fenalaşan 78 yaşındaki şahıs, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre, hastanede muayene olduktan sonra evine gitmek üzere Akçay dolmuşuna binen Hayrettin Altan, seyir halindeyken aniden fenalaştı. Bunun üzerine dolmuş sürücüsü, aracı yol kenarına çekerek sağlık ekiplerine haber verdi. Bu sırada dolmuşta yolcu olarak bulunan bir hemşire, Altan'a kalp masajı yaparak hayatta tutmaya çalıştı. Yaşlı adam, yapılan tüm çabalara rağmen, hastaneye kaldırılırken hayatını kaybetti.
Aracıma taksiyle geldi bu amca. Hastaneden geliyordu belliydi. Üstünde başında şey olan malzemeler vardı. Kendi yürüyerek araca bindi. Buraya kadar geldim, burada fenalaştı. Dedim götürelim. Yolcular dedi ki yolda bir şey olursa sorumluluk alırsın. Ambulans aradık. Sağ olsun 29 dakikada zor geldi.